Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Arcane Reborn diye oyun gireceğiz. Ben arkadaşlar karakteri düzenliyordum. Gördüğünüz gibi efsane oldu karakter bence. Yani efsane yani ötesi. Şimdi bize arkadaşlar elementlerden birisini al diyor. Şu Shadow alalım. Yes. Shadow alıyoruz arkadaşlar, tamam. Şimdi karakter <laughs> bekliyoruz. beş saat sonra geleceğiz herhalde. Aa, First Sea diye bir yer. Ne acaba? Hadi bakalım girelim. Bekliyorum arkadaşlar şu an. Bir sürü kişi var burada. Bu ne? Oyun ne ya? Arkadaşlar efsane karakter. Çok hızlıyım değil mi? İşte Shadow. Shadow. Ne diyorsun lan? Hakan Pro'dur. Hakan. Tamam. Gerek yok hadi ya. Geç oğlum. Bırak artık beni lan. Teos şu. Ne dediğini anlamıyorum. Neyse okumuyorum. Gel gel önce iyi şeyler diyor yani. <sighs> Niye ben şey yapamıyorum? Özel hareketimi kullanamıyorum. Lan ne yapacağım oğlum? Arkadaşlar bilmiyorum ne yapacağım. Ben bunları vuramıyorum mu lan? Lan E Q'yla mı vuruyoruz? F. Yani ben böyle mi öldüreceğim adamları lan? Arkadaşlar anlamadım ya. Oyunu anlamadım arkadaşlar ya. Aa! Ya hurra hurra. Ya vu va ve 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 ve. İşte bu. Yapma yapma yapma. Lan nasıl ölmedi? Bana nasıl öldürürsün? Tamam düzeldi. <coughs> Beni burada mı doğduracağım? Evet, değişik bir yerde doğdum. Doğru, değişik değilmiş. Neyse. Öl lan. Öl oğlum. Öl lan.
Ya ra ra. Arkadaşlar işte like patlaması. Like, like arkadaşlar. Like patlamasını böyle bak vuruyorsunuz bakın. İstiyorsunuz mu? Ya oraya ra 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 ya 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 ya. İşte böyle arkadaşlar vuruyoruz. Tı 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 tı. <laughs> Neyse. Magic enerjim dolmadı. Büyü enerjisini nasıl dolduracağız? Konuştum ya seninle. Ya yeni adamı bulayım ya. Bırak artık beni lan. Bırak artık oğlum ya. Arkadaşlar bu adamı döverim yalnız. yüz yirmi sekiz canı var. Güzel döverim yalnız bu. Bu pişirici. Arkadaşlar benim karakterim yani. Bunlardan yüz kat iyi yani. yüz kat. Biliyorsunuz benim karakterlerim çok güzel yaparım. Şimdi de güzel yaptım. Tamam oğlum ya. <laughs> Bak çok bilmiş bakarım. Sana da öyle bakıyorum. Adam ol. Abi boğuluyoruz lan. Arkadaşlar biraz sessiz durdum yani. Kusura bakmayın lütfen. La oğlum <laughs> öyle ciddi bakıyorum ki. Rüya. Ra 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 ra. Lan ne vuruyorsun oğlum? otuz level bile terbiyesiz vuruyor.
Kabilelerle savaşacağız. Ya like atın ya. O kadar video çekiyoruz. Dur biraz. Senin biraz dövelim ya. Anladık ya. Oğlum ben, ben senden daha güçlüyüm. Haberin olsun yani. Seni yumrukla bile dövüyorum ya. <laughs> Böyle yapınca acaba böyle yapınca he duruyor, doluyor. Ağlayın. İsteyiverin lan. Wow. Ah, aha ölüyoruz. Ölüyoruz lan. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar böyle ateş ederken kaçacaksınız, böyle yapacaksınız. Bakın iste. Hurra. Bir başka yer yok mu ya? Yüzüyoruz. Arkadaşlar ya ben niye bu kadar sessiz duruyorum bugün ya? Uyuz oğlum vallahi. Yüzüyoruz. Öleceğiz ya. Yes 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 yes. Buraya. Lan ne yapıyorsun? Böyle dövebilir miyiz acaba? Oo, level kasıyorum hasta ya. Bakın buraya. <laughs> Arkadaşlar size çok güçlü vurabilirim. Çok güçlüyüm çünkü. Yüz gibi. Efsane yüzüyorum. Arkadaşlar bu arada like atın videoma. O kadar uğraşıyoruz yani video. Statıma bakarsam geliştirebiliyor muyum statlarımı? Ki Dark image. Yeah.
Oha! Ama ben buraya geldim artık. Beni oraya atma. Artık oraya atma yani. Arkadaşlar bu yani yine mi burası? Şimdi ben sizin ağzınıza açacağım. Arkadaşlar isteyin beni. Lütfen isteyin bakın. Ya. Bakın şimdi. Bunu bir koyasam. Ya. Arkadaşlar baktı kaldı. Ya. Oha. Oha. Arkadaşlar şuna bir bir koyayım ya. Koyamıyor mu sana ben? Niye koyamıyorum yani? Öl artık la. Baktım senden oğlum. Oh, işte. Taku haku variya riya urra urra. Arkadaşlar şimdi bakın. Ku attım. Aynen oğlum. Ku. La senden daha güçlü değil miyim ben? Koş oğlum. Oğlum ya bu bugünlük bu kadar arkadaşlar. <laughs> Like atmayı, kanalıma abone olmayı. Bu oyunun devamı için bana yedi like atmanız lazım. yedi like gelirse bu oyunun devamını çekeceğimi söylüyorum arkadaşlar. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Canlı yayın gelmedi ama neyse. Bu tip çok güzel ya. Oğlum bu, bu tipe like atarsınız yani. Bir like atın. Like patlasın. Like. Bye bye. Bye bye işte. <laughs>